Orduzu'dayız. İbrahim abiyle Hatice abla Hekimhanlısınız.
Aha.
Şimdi İbrahim abi, Hatice ablayı nasıl aldın? Nasıl evlendiniz?
Bir köy verdim, köy.
Köy vermiş.
Bir köyü.
Zorla aldım. Vallahi anası deliydi, vermedi.
Hı?
Zorla aldım.
<laughs> Kamerayı alıyor bizi.
Zorla aldım.
<laughs> Hangi köyü verdin bilelim Hatice ablayın.
Zorla. Sadıklı köyü.
Sadıklı köyünü Hatice ablanın uğruna verdin.
Verdim, evet.
<laughs>
Evet. Sor.
İyi ki vermişim diyor musun?
Tabii memnunum. <laughs> Memnunum.
Memnunsun.
Şimdi olsa gene bunu alırım bak. Şimdi alacak olsam gene bu kadını alırım.
Kaç senedir berabersiniz?
50'ye yaklaştı.
50, 53 senedir.
53 yıldır.
Evet.
53 olmuş.
Hmm. Çocuk kaç tane?
6 tane.
Çocuk 6.
6 çocuk.
Evet.
Hepsine verdiniz mi?
İki tanesini al.
Evet. Bir tane bekarımız var.
Bir bekarınız var.
Hı hı.
Onu da ev vereceksen bir tane bul.
<laughs>
Oğlum da. Oğlum geldi, her iş gelir yani. Bir tane bul onu.
Bak şimdi izleyecekler kamerayı. Oğlunu biraz anlat bakalım. Nevzi.
Oğlum çok adam yapar, keser, bıçkı, destereye alır, adam yapacak adama.
Ha.
Tahtada adam yapar, canlandırır. Doğal gazcı kendi.
Hı.
Şimdi şeyde, Siirt'ten, Şırnak'tan bir yerden.
Şırnak'ta.
Siirt'te değil mi? He.
Burada değil.
Ona göre adı ne?
Mutlu.
Mutlu. Evet, Mutlu'ya eş arıyoruz. <laughs>
O öyle bulsan var ya, sana bir ne desen alırım, birazcık alırım sana. Yani biz bulamıyoruz ya, şeyi kapandı şimdi.
Yok, ben şey istiyorum İbrahim abi. Bak şimdi böyle kamerayı çeviriyorum. İşte şu sarı kızın sütünden istiyorum.
Tamam, veririk doğrusu.
Heh.
Sütü canına kurban olsun. O öyle bir şey istedin ki.
Oo, yerim ben onu.
Heh. Ben sadece sütü istiyorum. Sarı kız. Senin sütünden istiyorum ben. Ay o da bana bakıyor böyle. <laughs> Tanıştık. Ay, sarı kızın yeri çok güzel. Ben sarı kız dedim ama bilmiyorum siz ne diyorsunuz? İyi. İsabetli olmuş.
Televizyonda koymuş bir şey. Bak bundan sonra var ya.
Heh.
Bak 20 gün sonra hangi gün gelirsen süt hazır.
Heh.
Bidonu getir gereken her pazar günler gel.
Niye 20 gün sonra?
20 günde doğuracak.
O zaman doğuracak ha.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi sütü yok.
Ha.
20 gün kalkıyor.
Kuzlacı yani şimdi.
He. Sen oğlana bir kız mı? Yine bir sene mi istiyorsun, 2 sene mi istiyorsun?
<laughs> Ay neredeyse İbrahim abi ineği bana verecek, duydunuz. <laughs>
Evet.
Yine biz demesin, götüremezsin, sütünü vereceğim. Her hafta 5 euro vereceğim.
Tamam.
Yeter sana.
Anlaştık.
Evet.
Anlaştık anlaştık.
<laughs>
Ama araştıracağım, bulursan geleceğim bak.
Hele bir bana gösterelim yeri.
Evimiz bura ha.
Bak birlikte çekiyoruz İbrahim abiyi.
Bak.
Evet.
<laughs>
Ha, da ineğimiz nasıl çıktı?
Çok güzel.
Hele bir göster.